Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen ücretsiz eve bakacağız. Şimdi hemen girelim oyunumuza. Oyuna yeni ücretsiz ev ve eşyalar gelmiş. Şimdi bir yere ev kurayım. Görünür bir yere. Şuraya ev kuracağım. Yeni evimiz bu bu arada. Bu ücretli falan değil. Bunlar zaten öbür evler. Ama bu ücretsiz ev. Şöyle inşa edelim. Böyle iki katlı bir evimiz var. Ben bu evi şu eve çok benzetiyorum. Odaları falan çok benziyor bu eve var ya. Gösteremiyorum da. Neyse. Hemen girelim biz evimize, birinci katımıza. Birinci katta böyle bir bahçesi var. Sonrasında tabii ki de böyle bir kapısı var. Böyle asansör var. Burada koskocaman bir oda var. Burası çok benziyor. Misal burayı salon, burayı da mutfak gibi yaparız. Ve o evde de böyle şeyler vardı. Yani böyle küçük bir bahçe vardı. Bunun gibi bir pencere vardı. Burada küçük ya bahçe bir şey var. Burada misal asma şeyler yapabiliriz. Ne bileyim. <laughs> Bir şeyler yaparız işte. Burada da bir bahçemiz var. Ondan sonrasında ikinci katı göstereyim size. Hemen ikinci kata gidelim. Hmm, yeni gelmiş. Güncellerseniz siz de görürsünüz zaten. Böyle bir odası var. Burada e, cam kenarı falan var. Böyle bir odamız var. Yine asansör var yani. Böyle bir tane odamız var. Böyle bir banyo gibi bir şey var. Yani buraya spor odası da yapabiliriz. Burada küçük bir oda var, makyaj odası gibi. Burada da balkon var. Şimdi birinci kata inelim. Yeni eşyalar falan gelmiş. Yeni gelen eşyalara bakalım. Sizlerle birlikte. Bura koskocaman. İçim burayı seçtim. Burada iki tane yeni yatak gelmiş. Şöyle görüyorsunuz. Ben hemen kendi karakterimi çıkartayım. Bir tane karakterim yok mu? Düzgün. Heh, bu. Bu misal böyle yatıyor, böyle kalkıyor. Bunu beğendim, bu yatakları güzel. Bir de tek kişilik var böyle. Bu yatakları beğendim doğrusu. Şimdi bunu çöpe atayım. Şöyle bunları. Böyle yeni iki tane yatak gelmiş. Başka yeni yatak gelmemiş. Dolapta iki tane dolap gelmiş. Bakın. Ee, durun yanlış oldu. Şöyle.
Böyle toz var burada. Aa, tozu böyle üç kere tıklayınca yok edebiliyorsun. Böyle iki tane dolap gelmiş. Bu dolabı sevdim. Daha doğrusu. Bu kitaplı dolabı sevdim. Bu da çok güzel. Böyle güzel iki tane e, dolap gelmiş diyebiliriz. Bunları şimdi çöpe atıyoruz ve yeni gelen eşyalara bakıyoruz. İki tane şöyle halı gelmiş. Ya bunlar da güzel bence. Bunları günlük hayatta kullanmayayım. Kullanırım. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel bence. Sonracığıma, sonracığıma bakıyoruz. Dolap gelmişti, baktık. Çok güzel raf gelmiş şöyle. Bunlar var mıydı? Bilmiyorum ama bence bunlar da geldi galiba, yani bunlar da geldi. Bir de şöyle çok sevdiğim bir ee, bir şeyim var işte. Bu arkadaşlar, misal şöyle bir yatak alayım. Şuradan bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım. Bir tane asma alayım. Bence şu var ya, bu bence merdiven diyecektim. Çıkılmıyormuş. Merdiven böyle asma, böyle çıkıp asma yatağa yatmak için falan diyecektim. Ama o değilmiş. Şöyle şu yatağı çöpe atayım. Bu yeni gelmedi bu arada. Söyleyeyim bu yatağı da. Böyle bir sürü toz var ya. Bakın tozları yok ettim. Bu rafı çok beğendim. Bunları da beğendim. Günlük hayatta kullanır mıyım? Ee, kullanırım tabii ki. Çok güzel bence. Bunları atalım. Sonra tablo gelmiş mi? Şöyle tablo gelmiş. Bakın göstereyim. Bu panoyu çok sevdim. Bayağı güzel. Şöyle bakın. Asabiliyoruz. Güzel. Böyle bir tane daha pano gelmiş. Yani pano dedim, tablo. Bunları da günlük hayatta kullanırım. Çok güzel günlük hayatta kullanılacak eşyalar gelmiş. Yeni evle birlikte. Böyle iki tane komodin gelmiş. Yani şöyle iki tane komodinimiz var. Şu komi şunu sevdiğim, günlük hayatta kullanırım ama bunu anlamadım. Üstüne de çıkılmıyor. Bu bence şu var ya, gösteremediğim için böyle karakterimle gösteriyorum. Bu bence banyoya koymalık, ne bileyim üstüne havlu koymalık bir şey. Böyle yeşil bir şey gelmiş yani.
Sonrasında perde yeni şunlar geldi. Yanlış yaptım. Hı. Şunlar geldi böyle. İki tane güzel perde gelmiş. Bunu büyük ihtimalle kullanmam ama bu çok güzelmiş. Bayağı kullanırım. Yani ev yaptığımda. Böyle her şeyi anlattım burada. Tuvaletlerde bir şey gelmiş mi? Küçük bir küvet gelmiş. Diğerlerine göre çok küçük bir küvet bence. Klozette bir şey gelmemiş. Bunda bir şey gelmemiş. Bunda bu gelmiş galiba. Bu eşyalarda da şöyle göstereyim. Şunlar gelmiş. Şöyle göstereyim. Şunlarda bir şey gelmiş mi? Yok. Şimdi karakterim bu. Böyle bir şey gelmiş. Böyle asmalık. Şöyle yerlerini değiştireyim. Böyle küvet gelmiş. Nerede karakterim benim? Böyle küvet gelmiş. Böyle bir şey var. Böyle havlu var burada. Sepet var tabii ki. İçinde şöyle havlu var. Bir tane toz alma şeyi var. Bir tane süpürge gelmiş. Ve burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. Bu olayı çok sevdim. Bayağı güzel bence. Bunu günlük hayatta kullanır mıyım pek bilemedim. Ama bunları kullanırım. Bu küveti kullanmam küçük. Ya pek kullanmam. Yani kesin konuşmayayım da. Büyük ihtimalle kullanmam yani. Şöyle. Sonra neler gelmiş bir bakalım. Mutfağımıza bir şey gelmiş mi? Mutfağa bu gelmiş. Ve bu gelmiş. Buzdolabı olarak. <laughs> Pardon arkadaşlar. Bu buzdolabı gelmiş. Bence bu güzel. Masa olarak şöyle çok güzel masalar gelmiş. Sandalye olarak gelen tabii ki var. Olmaz. <laughs> Olmaz mı? Böyle gelmiş. Bayağı fazla şey gelmiş sandalye olarak. Ben şunu da koyayım.
Daha koymadığım sandalye var. Yemeklere gelmemiş. Zaten gelmesin. Biraz saçma olurdu. Buna da bir şey gelmemiş. Evet. Geldiği şey böyle bir buzdolabımız var. Böyle adını unuttuğum şey var. Böyle bir tezgahımız var. Masamız gelmiş bir tane. Bir tane de böyle bir masa gelmiş. Üstüne çıkamıyoruz. Böyle çekmeceli bir masa gelmiş. Sonra bir tane sandalye gelmiş şezlong gibi. Bahçe sandalyesi bu arada çok güzel. Bir tane puf gelmiş. Bir tane daha puf gelmiş. Bir tane sandalye gelmiş o dönen. Bir tane çok geniş sandalye gelmiş. Bir tane şöyle bir sandalye gelmiş. Sandalye çeşitlerimiz bayağı gelmiş. Bunu günlük hayatta kullanırım. Bunu da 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 kullanırım. Bunu da, bunu da, bunu da. Mutfaktaki her şeyi günlük hayatta kullanırım. Çünkü çok güzel şeyler gelmiş. Yani bayağı güzel şeyler gelmiş. Tek bu evde değil, bu evde de kullanırım tabii ki ama başka evlerde de yani bunları kullanırım. Şimdi çok fazla kullanırım dedim. Salonda bir şeyler gelmiş mi? Gelmez olur mu? Böyle bir koltuk gelmiş galiba. Evet. Sonrasında böyle bir şey gelmiş. Bunu galiba e, yapacağımız şey bir tane şey alıyoruz. <laughs> Salonda sonracığıma bakın böyle yapıyoruz, anladın mı? Bunlar işte işte bu gelmiş. Böyle bir şey gelmiş şömine. Sonra böyle bir şey <laughs> gelmiş. Neyse. Bir de şöyle bir, bu ne? Bunu oynatamıyoruz. İşte böyle bakın. Başka bir şey gelmiş miydi? Bakmadım. Başka da bir şey gelmemiş. Bu var mıydı? Bu var mıydı? Bu da gelmiş galiba. Bu varsa bana yorumlara söyleyin bu arada. Bakın böyle işte. Şimdi bu arada size bir şey demeyi unuttum. Ben biliyorsunuz e, şu anda Yetimhane Hayatı diye bir dizi çekiyorum. Ve bu dizi sezon finali olunca hangi dizileri çekmemi istersiniz yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ya olurum.
Yorumlara yazarsanız mutlu olurum yani. Bir size göre dizi falan çekerim. Dizi fikri verin daha doğrusu. Heh, nerede kalmıştık? Böyle şömine gelmiş. Böyle bir tane bir şey gelmiş. Ateşin içine giremiyoruz. Neyse. Karakterimi alamıyorum. İşte böyle şey gelmiş. De böyle bir şey gelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Koltuk gelmiş. Koltuğa bayıldım. Buna da güzel. Bunları günlük hayatta kullanır mıyım? Tabii ki de kullanırım. Yani. Güzel şeyler gelmiş yani. Koltuğa başka şeyler gelmiş mi? Kutu olarak bu gelmiş. Başka bir şey gelmemiş. Bitki olarak bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Şöyle. Dizelim be. Be. <laughs> Be. Bir şu balona, şu balona. Şöyle bir şey. Kozalak. Adını unuttum. Ondan gelmiş. Lambaya bakalım. Lamba gelmiş. Gelmez olur mu? Lamba, bu, bu, bu lambaya bayıldım bu arada. By the way. Sonra bir sürü lamba çeşidi gelmiş. Whee! Çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Bir de bu gelmiş. Bayağı fazla lamba çeşidi gelmiş yav. Şöyle şunları bir dizelim please, please. Böyle eşyalardan yeni gelenler olmuş. Şöyle yeni gelen şeyler bunlar galiba. Ben bunları bir dizeyim. Böyle göstermeyeceğim size. <laughs> Bunları bunların üstüne koyuyorum bu arada. Şöyle. Tamamdır. Bu kadar şeyler gelmiş. Şimdi hemen gösteriyorum. Böyle iki tane bitki gelmiş. Hatta dört tane bitki gelmiş. Şu, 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 şu. Böyle lambalar gelmiş. Böyle bayağı fazla lamba gelmiş. Bu lambalara hepsine bayıldım. Hepsini kullanırım. Böyle bu neydi? Bunu unuttum. Bu gelmiş. Böyle kutu gelmiş.
Böyle şeyler gelmiş. İşte lambalar gelmiş. Bitki gelmiş. Böyle eşyalar gelmiş. Ne bileyim. Odun eşyası falan gelmiş. Böyle kozalak şey. <laughs> Kozalak da bunun adı işte. Kozalak içine bir şeyler koymalık şeyler gelmiş işte. Böyle yastıklar gelmiş. Böyle. Bu ne? Böyle bir süs eşyası galiba. Bilmiyorum. Yastıklar gelmiş. Böyle heykeller gelmiş. Bitkiler gelmiş. Böyle şeyler gelmiş işte salonumuza da. Bunları sonrasında çöpe atıyoruz tabii ki. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Pardon. Hemen çok özür diliyorum oyundan çıktığım için. Birinci katındaydık bu evin. Birinci katındaydık. Hadi. <laughs> Tamam, okey, bunları çöpe atmışız. Bunlar ne? Aa, eski şeyler var. Neyse, bunları zaten söylemiştim. Çöpe attık işte. Başka salon değil. Oyun odasında bir şeyler gelmemiş. Yani hiçbir şey gelmemiş diyemem. Bakın bunlar gelmiş işte. Üf, göstermeye gerek yok. Şaka yapıyorum bu arada. Bu arada. Böyle bir şeyler gelmiş. Bir şeyler. Bir de anlamadığım şeyler gelmiş. Radyoya şu gelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Bunlar. Burada hiçbir şey gelmemiş galiba. Varsa yorumlara yazın bu arada. Gözümden kaçtı bir şey varsa. Tamam, buraya da bir şey gelmemiş. Buralara boya boya baya gelmiş. İşte böyle bir şey var. Dur şunu kapatalım. Böyle sol yazan bir şey var işte. Bunu da işlemiyoruz. Böyle bir şey var. Boyamak için şöyle bandırıyorum, boyuyorum. Ama boyamıyor tabii ki. Böyle terzi şeysi var. Böyle terzi şeyleri var bakın. Bir de böyle şeyler var yani. Eşyalar var. Başka da bir şey yok.
Bunları tabii ki kullanır mıyım? Bunları pek kullanacağımı sanmıyorum. Galiba hiç kullanmam yani. Burada gelen şeylere bakıyoruz. Of, çok sevdiğim bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Çok güzel. Ben bunu kullanırım. Bunu kullanır mıyım? Bunu da bahçeme kullanırım belki. Böyle şeyler gelmiş. Şeyler. Böyle şeyler gelmiş. Bu arada ben de sizinle ilk defa keşfediyorum. Daha önce keşfettiğim yok galiba. Böyle yani daha önce keşfettiğim bir keşfetmedim. Sizlerle eşyaları şey yapıyorum. Öyle göster bakıyorum. Bu ne? Bu çok çirkin. Neyse yine de göstermek için çıkartıyorum ama e, kullanacağımı hiç değil. Hiç yani pek sanmıyorum değil. Kullanmayacağım. Ben bunu çok seviyorum böyle şeyleri. Şeyleri. Dur. Bir de başka da bir şey gelmiş. Okey. Böyle su, böyle tabelalar gelmiş, böyle mumlar gelmiş, böyle lambalar. Böyle sihirli bir şey gelmiş. Ya bir tane kavanoz gelmiş işte, içinde yeşil şeyler var. Böyle bir şey gelmiş. Baksanıza hiç sevmedim. Buna bayıldım. Bunu günlük hayatta yüz bin kere kullanır mıyım? Tabii ki de evet. Böyle bir de odun parçası gelmiş. Yani. Bunları e, kaldırıyoruz. Çöpe atıyoruz. Başka gelen bir şey var mı diye bakacağım ama yok yani. Zaten oyun odasına baktık. Arkadaşlar başka gelen bir şey yok. Bu kadar yeni evimiz. Bay bay.